Borsa Bilgini'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Yine size güzel bir kıyaklık hisse e, denk geldi. Detaylarını paylaşayım. Elinde olan arkadaşlar varsa ona göre bir hesap kitap yaparlar. Kesinlikle verdiğimiz bilgiler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, öyle bakınıyordum, canım da sıkıldı evde. Bakarken kontrolmatik denk geldi. Şu anda fiyat artı iki yetmiş dört. Fiyatımız yirmi üç lira yirmi altı kuruşta işlem görüyor. E, baktığımızda günlük olarak arkadaşlar değerlendiren, kısa değerlendiren arkadaşlar için güzel bir kanal kırılımı var. Daha önceden tabii biz işleme yirmi iki liradan dahil olmuştuk. V I P gruptaki arkadaşlarımız iyi bilir. Ee, şu anki pozisyonda güzel arkadaşlar. Direnç üstü bir kapanış var. Şurası bizim e, şu anda dört saatlik grafikte güzel bir destek attığımız haline geldi arkadaşlar. Tabii biliyorsunuz biz e, destek dirençte genelde çalışmayız. Temeline de değindiğimiz için e, konuşuyorum. Temel olarak da arkadaşlar e, hisse güzel, e, takas olarak güzel. Ben şu anda arkadaşlar baktığımda, grafiğimi incelediğimde teknik açıdan arkadaşlar şu bölgede bakın. Şu fiyat aralığını iyice belirtmek istiyorum. Şu fiyat aralığında arkadaşlar otuz dört liralara kadar, otuz beş liralara kadar bir atak gerçekleştirebilir. Kontrolmatik tabi buraya gitmeden önce ara yerdeki dirençlerimize dikkat edeceğiz. Bu bölgelerdeki dirençlerimizi kırmamız lazım. Mesela ilk direncimiz dört saatlikte şu bölgeyi görüyor musunuz arkadaşlar bakın. Kalemle de işaretleyeyim sizin için. Bak şurası neymiş? Destekmiş. Yine gelmiş destek. Destekmiş, direnç olmuş, kırılmış, kırılım gerçekleşmiş. Aşağı yönlü bir kırılım gelmiş. Onun için biz yukarı yönlü hareketlerde yirmi beş lirayla <coughs> yirmi beş lira altmış kuruşa dikkat edeceğiz. <coughs> Kırıldı yukarı yönlü hareketlerimizde yine yukarıda direnç olarak bizi bekleyen bölge şu alanda sağlam bir direnç var. Bu alandaki dirence dikkat edeceğiz. Bu bölgeyi kırmamız lazım. Burayı kırmamız gerekecek. Ve yine burayı kırdık arkadaşlar. Yukarı yönlü güzel bir atak bizi yukarıdaki e, gap boşluğunu almak için yukarı yönlü bir sürüklemeye işaret verebilir. Borsa Bilgini kanalımızı arkadaşlar, YouTube kanalımızı özellikle takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kısa öz olsun, bizden olsun. Detaylar bunlar. dört saatlik teknik açıdan grafik okey. Takas olarak da kontrolmatik benim hoşuma gidiyor. Şu anda yirmi üç sıfır yedi iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Artı iki yetmiş dörtte fiyat olarak da şu anda yirmi üç lira yirmi altı kuruş. Ben otuz dört liraları bekliyorum arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmak şartıyla araştırın, bir bakın, e, hesaplarınız kitaplarınıza uyarsa ona göre bir plan proje yaparsınız. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.